Şimdi buraya kolonun içinde kalan kısmı şu kırmızı çizgi. Bu kırmızı çizgi duvar çizgisidir. Şu kısmı budamamız lazım. Onun için trim komutunu, yani tr komutunu kullanıyoruz. Bunu şurada anlatmaya çalışayım. Rectangle komutuyla bir dikdörtgen çizelim. L komutuyla birkaç tane çizgi çizelim. Şimdi trim komutu budamadır. İki şekilde kullanılır. Birincisi, şöyle diyelim ki bir yere budamak istiyorsunuz, bir parçaya, diyelim şu parçaya budamak istiyorsunuz. Ya da şu parçaya budamak istiyorsunuz. O zaman tr enter enter iki defa enter'e basıp buraya tıkladığımızda gider. Budamak istediğimiz yere. Bu enter'e geri alalım. Şimdi eğer karenin içini komple budamak istiyorsanız tr enter diyorsunuz. Birinci enter'dan sonra kareye ya da dikdörtgene tıklıyorsunuz. Tekrar enter'e bastığınızda bakın az önce şuraya tıkladığımda sadece bu kısmı budamıştı. Şimdi tekrar tıkladığımda komple buduyor. Bakın karenin içinde kalan tüm kısmın tamamını budamasını yapıyor. Bu şekilde karenin içini tamamen temizlemiş oluyoruz. Böyle iki şekilde kullanılabilir. Şimdi tekrar çıkalım. Şu karenin içindeki şu kırmızı çizgileri yok etmek istiyorum. TR enter diyorum. Tıklıyorum. Tekrar enter basıyorum ve kırmızı çizgiye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini sildi. Eğer ikinci yöntemle yapmış olsaydık ki ona deneyelim. Bakın TR enter enter ardından iki defa enter'a bastığımızda bu kez buraya tıkladığımda komple budamayacak. Sadece mavi çizgiyle kırmızı çizgi arasında kalan kısmı budama yapacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz. Ve şunları sonradan seçip E enter'ı silmemiz gerekiyor. Ya da geri U under'la geri dönelim. TR enter tıkladım. Bunun içini temizlemek istiyorum çünkü. Tekrar enter'a tıkladığımızda nereye tıklarsak tıklayalım, önemli değil. Bu çizgi komple yok olacaktır. Bu sayede budamasını yapmış olduk.